Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz çekmiştik o videoyu. Arkadaşlar üç bin yapacağı benzemiyoruz biz. O yüzden biz de kutularımızı açalım dedik. Nerede? Şöyle. Hadi arkadaşlar bakın. Hiçbir şey yok. Şimdi de şöyle şunu açalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine bir şey çıkartamadık. Şimdi diğer kutularımı açacağım. İnşallah bir oyuncu çıkar ya. Bir tane oyuncu, bir tane, bir tane, bir tane. Hadi lütfen. Lütfen, lütfen. Hadi altı. Oh, altı, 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 altı. Abi ya bu ne? Öf abi ya, böyle bir şey olur mu ya? Her seferinde böyle yapıyorum. Her seferinde bir üf, aksesuar çıkıp duruyor. Güle güle arkadaşlar.